Müdürüm.
Gel.
Bu Ahmet Başkomiserin biz yerini bulduk. Müsaade edersen ben buradan yürümek istiyorum.
Tamam yürüyün yürüyün de istihbaratçıları daha fazla tutamam, haberin olsun. Birkaç saat vaktiniz var. Adamı diri istiyorum, ölü değil diri. Anladın mı beni, diri?
Baş üstüne müdürüm.
Adalı.
Buyurun.
Şimdi bu cansızla ilgili elinde ne var?
Vallahi Ahmet Efendi doğrularsa eğer cansızın ta kendisi.
Doğrulamazsa?
Karavanı.
Söyle.
Bahar'dan haber çıktı mı?
Bir şey çıkmadı daha.
Güzel. Elinde bir tek o Ahmet denen adam kaldı. Ona ulaşırsa her şey biter.
Ben Kadir'i nasıl durduracağım ya? Var mı bir planın?
Tek bir yolu var. Kadir'i durdurabilecek tek bir yol var.
Ne?
Birine gideceksin. O Kadir'i yolumdan çekebilir. Eğer çekerse cansızı bitiririm.
Tamam.
Ama seni uyarmalıyım Zeynep. Ona gittikten sonra dönüşü yok. Cansızı mutlaka biri alır. Ya Kadir ya da ben.
Tamam, ben bütün riskleri göze alıyorum. Yeter ki Kadir cansız almasın. Sen sadece bana kime gideceğimi ve ne yapacağımı söyle. Tamam. Cemre, benim çok acil bir işim çıktı. Seninle mezarlıkta bulsak olur mu?
Olur olur. Ya, önemli bir şey yok değil mi?
Şu an yok ama eğer gitmezsem olacak. Kerem, Cemre sana emanet.
Tamam abla da.
Sen de dikkat et, haber ver.
Allah Allah. Neyse. Sen nasılsın?
Ne olsun? Babama karşı son görevimi gerçekleştireceğim ve devam edeceğim hiçbir şey olmamış gibi.
Nasıl?
Ama sana annemi artık anlatabilirim. Günlüğü okudum.
Ya. İşte benim sevgilim be. İşte bu. De iyi gelmedi herhalde sana günlüğü okumak.
Yo, aslında iyi geldi de. Ya biraz karışığım. Bir adam girdi hayatıma.
Ne diyorsun Cemre? Ne adam? Kim? Nasıl yani?
Orhan.
Orhan kim ya?
Annemin aşık olduğu adam. Ama hiç kavuşamamışlar. Hiç doyasıya sevememiş. Ama annem o kadar güzel anlatmış ki. Keşke o adamın ağzından annemi de dinleyebilseydim. Ama adam yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyorum bile. Soyadını bile bilmiyorum.
Şöyle düşün. Anneni biliyorsun. Onun da seninki gibi bir kalbi varmış. Senin gibiymiş yani. Birini sevmiş o da. Hadi gidelim. Yol boyunca bana anneni anlat. Seni doğuran kadın kimmiş? Nasılmış? Ona benziyor musun? Merak ediyor insan.
Bırakın bizi gidelim. Başımızın çaresine bakarız.
Seni bırakırsak başımıza ne gelecek bilmiyoruz. O yüzden bileti başka türlü keseceğiz.
Ne diyorsun lan sen he? Cansız'la ben böyle anlaşmadım. Bize bir şey yapmayacaktı. Bana söz verdi o söz.
Anlaşmanın şartları değişti.
Oğlumun yanında yapmayın lütfen. Bu hali görmesin.
İyi lan tamam. Dışarıda halledelim.
Baba ne olur gitme baba, bırakma beni. Baba ne olur.
Seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma.
Unutmaz babası unutmaz. Ölene kadar unutmaz. Yürü.
Başkomiser Ahmet'i diri alıyoruz. Mecbur kalmadıkça kimse ateş etmiyor, tamam mı?
Anlaşıldı, tamam.
Yürü. Yürü lan.
Bırakın oğlumu gitsin. Kimseye bir şey anlatmaz o.
Amma yürü. Tamam dur burada.
Hadi bakalım. Sıra sende. Tamam, dur burada. Arkandan.
Polis! Gel buraya. Hayır. Gel buraya. Şş, sakin ol. Polisim ben. Sakin ol.
Babamı öldürdüler, onu bulacağım.
Sakin ol. Babana bir şey olmadı. Babana bir şey olmadı. Baban çok iyi. Aslan gibi.
Bir şey olmadı mı ona? İyi mi gerçekten?
Baban aslanlar gibi. Gel bakayım buraya.
Can!
Baba!
Oğlum benim. Affet beni ne olur affet. Yalvarıyorum affet, özür diliyorum senden. Hepsi bitti. Hepsi bitti. Seni çok seviyorum. Affet beni ne olur.
Oo Zeynep, hoş geldin, gel. Gel, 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 gel. Gel. Kadir'e baktın ama Kadir dışarıda.
Yok biliyorum Haydar abi, Kadir dışarıda. Ben sana geldim. Benim seninle konuşmam gereken çok önemli şeyler var.
Allah Allah. İyi, hadi otur bakalım. Otur, seni dinliyorum. Nedir?
Haydar abi, Kadir...
Kızım, ne oldu bir söylesene.
Kadir cansızı alıkoydu, elinde tutuyor. Şu anda kim olduğunu bilmiyor ama öğrenecek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O adam cansız mı? Sen emin misin?
Eminim. O adam cansız. Kadir'in hayatına sinsice girdi. Kendini başka biri gibi tanıttı.
Sen bunları nereden biliyorsun peki?
Biliyorum Haydar abi, çok uzun süredir biliyorum ama saklamak zorundaydım. Çünkü benim bildiğim çok daha büyük bir şey var.
Neymiş o?
Takma, takma. Kelepçe takma oğlum. Evladı babasının kelepçeli görmesin. O kadar da değil. Ya Ahmet kardeş. Ya. Böyle senin gibi rezil babaların yaptıklarını böyle evlatları, böyle çocukları çekiyor. Şimdi ne olacak bu çocuğun hali? Ha? Ne olacak? Akrabası makrabası falan yoksa gidecek çocuk esirgeme kurumunda büyüyecek bir de. Senin adamlığına da, senin babalığına da. Lan senden ne adam olur ne de baba olur. Bu saatten sonra ne yapacaksın biliyor musun? Bu saatten sonra bizim dediklerimizi yapacaksın. Bize tek tek bildiklerini anlatacaksın. Biz de sana yardımcı olmaya çalışacağız. Ha senin için değil ha. Bak orada arabada oturan gözü yaşlı çocuğun için. Onun hatırına. Anladın mı? Oğlum. Ahmet'le çocuğun olduğu araç emniyete ana kapıdan girmeyecek. Ana kapıdan girecek sadece benim arabam var, tamam?
Tamam başkomiserim.
Kızım, ne biliyorsun söyle. Bak kızım, sana kızım diyorum. Çünkü ben Kadir'i evladım gibi severim. Sen de onun sevdiğisin. Dolayısıyla sen de benim evladım sayılırsın.
Bak, ben senin Kadir'in iyiliğini istediğini, ona bir şey olacak diye korktuğunu gayet iyi biliyorum. Korkma. Bana söylediğin her şey bende kalacak. Seni dinliyorum.
Cansız Kadir'in babası.
Ne? Kızım sen çıldırdın mı? Nereden biliyorsun sen bunu? Kim söyledi sana bunu?
Asiye Hanım söyledi. Daha Kadir bebekken onu sırf babasından korumak için terk etmek zorunda kalmış. İşte sonra yıllar sonra kavuştular.
O manyak Kadir'in babası ha? Cansız biliyor mu peki bunu?
Biliyor. Ben söyledim. Ben söylemeseydim Kadir'i öldürecekti çünkü. Onu Kadir'i öldürmekten vazgeçirdim ben. Ama Kadir'i vazgeçiremem. Haydar abi sana yalvarıyorum. Benim artık yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Tek umudum sensin. Yalvarıyorum Kadir'i bundan vazgeçir. Babasını öldürmesin.
Bak, ne olursa olsun Kadir'den önce Cansız'ı alacağım. Tamam mı? Her ne olursa olsun Kadir'e engel olmamız lazım. Şimdi sen git, Kadir seni burada görmesin, tamam mı? Dur, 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 dur. Kadir geliyor, dur. Geldiler.
Akif, Tayfun.
Buyur abi.
Delikanlıyı müsait bir yere oturtun. Ahmet kardeşini de başında bekleyin. Ben müdür beyi alıp geliyorum. Ondan sonra sorguya başlayalım. Siz de yerinize geçin beyler.
Emredersiniz başkomiserim.
Ne yapacağız Haydar abi?
Burada bekle. Sakin ol, tamam mı? Sakin ol. Kadir.
Hah, ben de sana geliyordum. Ahmet'i diri aldık senin dediğin gibi müdürüm.
Güzel. Konuştun mu?
Yok, henüz konuşmadım. Şimdi konuşacağız hep birlikte.
Hayırdır bir şey mi oldu müdürüm?
Daha ne olacak oğlum? Bu yaşadığımız kaçıncı utanç? Şu hayatta en nefret ettiğim insan tipi kimdir biliyor musun? Hainler. Buradan polis çıkıp buraya suçlu dönenler. Kişisel hırslarını vazifenin, teşkilatın, sevdiklerinin önüne koyanlar. Hadi gelin benimle.
Haydi.
Siz geçin odaya, ben geliyorum.
Baş üstüne.
Akif. Sen kal oğlum.
Buyurun müdürüm.
Şimdi beni iyi dinle. Sana söyleyeceğim şey çok önemli.
Dinliyorum müdürüm.
Evet Ahmet kardeş. Ben senden hiç hoşlanmamıştım zaten. Ama bu yaptıklarından dolayı değil ha. Böyle tipinden, şeklinden falan böyle enerjini hiç sevmedim. Acayip gıcık oldum sana. Ama acayip. Bak bakayım suratıma.
Nasıl baksın? Yüzü yok ki bakmaya.
Bak Mehmet. Senin o beraber çalıştığın adam var ya. O adam benim karımı ve kızımı öldürdü. Mehmet kardeş. Ve sana soracağım sorulara tertemiz, kılçıksız cevap ver. Benim bam telime basma. Anladın mı?
Anladım.
Sen bu cansız ismini daha önceden duydun mu? Böyle birini tanıyor musun?
Duydum.
Emin misin? Bu ismi duydun mu?
Eminim. Duydum.
Peki ne istedi bu cansız senden?
Senin arabanın altına yerleştirdiğin bombanın tetikleyicisini sökmemi istedi.
Tetiksiz bombayı niye benim arabamın altına koysun ki?
Seni koruduğunu bilmeni istedi.
Lan beni öldürmek isteyen adam şu anda beni neden korusun ki? Ben onu anlamadım. Var mı sende bir böyle bilgi? Biliyor musun bir şey?
Benim oğlumun arabasının altına bomba koyup onu paramparça edip öldürecektin. Değil mi?
Ama öldürmedim.
Öldüremedin. Çünkü ben yetiştim. Yetişmeseydim. 35 yıldır yüzünü bile görmediğim oğluma bir kere bile sarılmadan, onun kokusunu içime çekmeden onu öldürecektin.
Lan cevap versene!
Seni çok seviyorum. Çok.
Seni çok seviyorum. Olur beni affet.
Oğlum Ahmet kardeş cevap ver.
Seni neden koruduğuna dair hiçbir şey söylemedi. İşlere bulaşmış olabilirim. Ama senden tek bir şey istiyorum. Tek bir şey. Onu bulursan acıma.
Kapat ulan çeneni. Hangi yüzle konuşuyorsun lan sen? He? Hangi yüzle konuşuyorsun? Sen mesleğine ihanet etmiş bir adamsın. Kirlisin. Ama biz temiziz. Kadir, bana bak. Her ne olursa olsun kanunsuz bir iş yapmak yok. Anladın mı beni? Kanunsuz bir iş yapmak yok.
Sana bu adamın fotoğrafını göstersem sen teşhis eder misin bu adamı? Ha?
Ederim.
Cansız bu adam mı?
Evet. Emin misin? Eminim.
Adalı! Adalı! Adalı!
Şş, hayırdır oğlum? Aç oğlum burayı. Oğlum aç burayı. Açsanıza lan burayı. Müdürüm söyle açılsınlar.
Kimse yerinden kımıldamayacak Adalı. Bu bir emirdir. Buradan dışarı adımını atmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Bak başımın gözümün üstüne yeriniz var müdürüm. Ama ilk defa sizin emirlerinize itaat etmeyeceğim. Söyle açılsınlar, söyle açıl, şu an açılsınlar. Hemen, hemen açılsınlar.
Edeceksin. Öyle kimliği bir kenara koymakla kurtulamazsın. Benim emrime itaat edeceksin.
Ya adam elimde, cansız elimde diyorum sana. Aylardır ben bu anı bekliyorum ya. Benim karımla kızımın katili benim elimde. Faili benim elimde, adresini biliyorum, yerini yurdunu biliyorum. Aç, aç gideyim kafasına sıkayım ben, başka bir şey yapmayacağım ya. Ya aç, ya aç, bak aç, aç burayı açın lan.
Adalı. Bak, kimse gitmene müsaade etmeyecek Adalı. Göz göre göre cinayet işlemene başta ben müsaade etmem.
Allah'ım ya Rabbim.
Ne olursa olsun müsaade etmem.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Aç lan, aç! Lan oğlum lan! Lan açın lan! Açın! Bas lan! Bas!
Tamam, dur Adalı.
Bak aç. Beni tanıyor musun?
Evet.
Beni tanıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Açsınlar o zaman. Bak sıkarım. Bak biter her şey.
Tamam oğlum bak bir saçmalık yapma. İndir o silahı tamam. Bak.
Açsınlar! Müdürüm!
Kadir oğlum bak bir saçmalık yapma.
Oğlum bak, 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 bak.
Tamam oğlum tamam. Tamam. Açın. Açın, açın. Açılın, açılın. Açılın. Tamam.
Takip edin şunu. Kadir! Kadir beni dinle Kadir! Kadir! Bin, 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 bin.
Kadir'i kaçırma, Kadir'i kaçırma, devam et.
Söyle.
Kadir Adalı emniyetten tek çıktı.
Güzel. Her şey yolunda. Cansız salacaklar o zaman.
Ama peşine 4-5 araba daha çıktı. Onu takip ediyor.
Cansız'ı mekandan çıkartıyoruz. Çabuk! Çabuk!